Merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed Saki. Bugün sizlerle Team Fortress 2 oynuyoruz. Oyun nasıl diye soracaksanız ben oyunu tanıtmayacağım. Belki oynarken karakterleri tanıtabilirim. İlk karakterimiz Scout. Hemen başlayayım. Oyuna gireyim. Arkadaşlar, bu oyunda birçok mini games gibi bir şey var. Şu anda beni soracak olursanız ben bayrak kapmacadayım. Bayrak kapmaca oyunundayım. İstihbaratınız var. Altta gördüğünüz gibi gösteriyor. İstihbaratınız oluyor. Şurada göstereyim ben size. Nerede? Burada istihbarat gitmiş. Karşı takım istihbaratınızı buradaki istihbaratın yanına götürünce kazanıyorsunuz. Şu anda olduğum karakterin özelliği çok hızlı hareket etmesini. Bir orada silah değiştirme 1, 2, 3 tuşlarıyla yapıyorsunuz. 3 tane silah var. Şu anda sopa, çifteli, bir de kanat aldı bir tabanca. Oyunda eşyalar mevcut. Oyunda oynarken eşya kazanabiliyorsunuz. Ha bir de Scout havada çifte zıplıyor. 1, 2. Havada çifte zıplayabiliyor. Scout vs Scout ha? Ay. Arkadaşlar bu arada canı görebilirsiniz altta. Şu anda 28 canım var. Canları da ben size canları da göstereceğim. Video çektiğim için şu anda oyun biraz kasıyor. Arkadaşlar tab tuşuna basarak böyle bir tablo var. Onu da görebilirsiniz kaç kilo aldığınızı, klasınızı, internetinizi. Evet, benim ismim oyundaki ismim Saki Ultra 54 54. Siz de oynamak isterseniz oyun Steam üzeri bir oyun. Gördüğünüz gibi havada çifte zıplıyor. Çifteli spek vuruyor. Ha dışarıda da şöyle bir soldier var. Bu karakter füze atıyor. Hemen ikinci karakterimize geçelim. Bu soldier kendisi roket atan adamımız. Ha bu arada oyunda G tuşuna basarak şöyle bir hareket yapabiliyorsunuz. Ben hareketimi yapıyorum. <laughs> Bu çok acayip ya. Şöyle füze atarı var. Çift eli pompalısı. Şu yani adamı öldüreyim. Allah. Eyvah, kaybettik. Arkadaşlar adam 3 6 3 tane limit var. Ha, karşı takımın istihbaratını alıp kendi istihbaratınızı yanına götürürseniz 1 puan alıyorsunuz. 3 puan alan takım kazanıyor. Ha bir de soldier şöyle rocket jump denilen bir şey yapabiliyor. Onu da göstereceğim. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Arkadaşlar şöyle zıplarken ardından yere füze atacaksınız. İyi izleyin. Evet. Bakın arkadaşlar böyle resmen uçuyor. Evet ama karşında biraz canınız gidiyor. Ben bilerek... Arkadaşlar bu arada adamı öldürdüm füzemle. Üste yazıyor. Sakaltır 54 54 Apocalypse S1S.
Böyle garip isimleri görünce ya böyle garip isimler olmaz. Ben <laughs> hemen diğer karaktere geçeyim. Bu ay geçemedim. Bu Pyro adamı cayır cayır yakan adam. Adamı cayır cayır yakıyor. Bu da ikinci silah, stock item değil. Bu da. Bu uzaktan da yakıyor. Bu da yakınca. Ha, bu arada ortalığı biraz kırabiliyorsunuz. Ha. Adamları yakayım. Ha, bir de sol tık yaparak şöyle bir hava üflüyorsunuz. Bu az önceki karakterim Soldier'dı. O Soldier'ı füzelerini geri püskürtebiliyorsunuz. Ben şimdi bir deneyeceğim. Ay, yapamadım. Çok zor arkadaşlar yapması ya. Ha, bu arada bu da sizin evinizdeki adamlar evinize giremiyor bu arada. Bu size can ve mermi sağlıyor. Hemen şöyle yakayım. Adam füze attı. Evet, ben dışarı çıkamıyorum. Bu da bomba. Bu da bomba atan kendisi Demoman oluyor. Demon King. Demoman ne desem, o da şöyle bomba atıyor. Soldier gibi roket jump yapıyor. Bir de sinyalli bombalarım var. Onu göstereceğim. Bu da heavy. Ağır adamımız. 300 canı var. Engineer defans işe şöyle makineler kuruyor. Medic. Adamı iyileştiriyor. Sniper. Bir de spy. Spy görünmez olup kılık değiştiriyor. Ben spy oynayacağım. Hemen görünmez olalım. Bakın sol tıkla görünmez olabiliyorsunuz. Bir de şu dördüncü eşyayla kılık değiştiriyorsunuz hemen. Kolunuzdaki saat sizin sürenizi gösteriyor arkadaşlar. Bir de adamı arkadan bıçaklayabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben. Adamı arkadan gelince böyle havaya kalkıyor ve kritik attık. Ve adamlar istihbaratınızı götürüyor. Sizin kafa ne ya? Bizim takımın kafa biraz gidik. Şu arkadaşı ben alırım. Kolumuzdaki saatin süresi biterse görünmezliğimiz de bitiyor arkadaşlar. Testereyi değmeyeyim. Kaybedeceğiz arkadaşlar. Evet. Takımlar otomatik olarak karıştırıyor. Büyük ihtimalle beni mavi takıma atacak. Adam öldüremedim ya. Bir kill alabildim. O da 3 killmiş spy'la. Ben hemen şey alacağım. Scout alacağım. Ben en çok Scout'u seviyorum ya. Yapı kurmuyor ya da işte çok hızlı gidiyor. Arkadaşlar bu da bir eşyanın etkisi, Bonk diye bir eşya. Bende yok o eşya. Oyunda oynayarak kazanmak lazım. Parayla da satın alabiliyorsunuz da ben parayla satın almıyorum. Bonk diye bir kola. Onu içince kurşun geçirmez ve çok hızlı oluyorsunuz. 8 saniyeliğine.
Biri bana sıktı. Ay. Bizdensin. Bizdensin. Aa! Aa, hadi be, çok az canı kalmış. 71 mi? Tek atardım ya. <sighs> Ben sniper alacağım. Adamlara kafadan vurunca tek oluyor. Normal sniper oluyor. Şu karakterin isminden belli. Bende ok var. Stock item değil. Bu arada eşyaları göstereyim. Böyle eşyalar oluyor. Burada eşyanızı değiştirebiliyorsunuz. Sniper. Bak. Böyle oyunda oynayarak eşya kazanıyorsunuz. Bu stock item. Oyunda ve başlarken size ilk verilen eşya. Ben hep güçlendirilmiş şeyi kullanıyorum. Bu silahların çok farklı özellikleri var. Örneğin bu arada Fire az önce ateşli karakter. Size ateş üflerse silahınız alev oluyor. Alevle de adama bayağı bir yanını götürebiliyorsunuz. Ben eşyaları tanırken bir fire gelip yakmış beni. Bir de şöyle taunt kill de alabiliyorsunuz. Hadi be, hareket yapınca ateşim gitti. Geldi. Bak ne oluyor lan? Az önce Spy. Arkadaşlar, Spider adamların içinde geçemiyorsunuz maalesef. Karşı takımın adamların içinden geçemiyorsunuz. Adamları değerseniz görünmezliğiniz de gidiyor zaten. Adamlar sizi anlıyor. Ve şu anda çok net adamların base'ine geldim kolaylıkla. Ne oldu? Hadi be. Aha, yaktım. Adamı az önce sırttan yaktım. Ay! Hayır. Ölmeyeceğim. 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 Can al. Can al. Can al. Şu anda ağır abiyle bir mücadele içindeyim. Ha, bu arada zıplayamıyoruz be. Hay. Bir kere daha bir canım daha gitti. Headshot yesene. Adam ölmüyor. Şuradan gelecek. Ay geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Aa, o adam öldü. O abi öldü. Ay. Ay, bir de Fire da var. Sen sniper ha? Sniper vs sniper mı? Dur. Şu fareyi öldüreyim. Takım arkadaşıma yardım etmek istiyorum. Adam bendeki eşyayı kullanıyor. Aa, vurdum. Adama vurunca ding diye bir ses çıkıyor. Yaklaşma. Yaklaşma, vallahi okla öldürürüm seni. Ay! Gelme. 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 Şu anda kaçmaya çalışıyorum. Rocket jump yaptı. Ay! Ölsene. Nereden şey çıktı lan? Ay! Spy! Spy var! Spy var! Spy var! Of! Adamın o kadarcık canı kalmış.
Medic'i göstereyim arkadaşlar size. Bu arada Medic iyileştirdiği kişi bir süre sonra kurşun geçirmez yapabiliyor. Bir süreliğine. Uber şarjı diye bir şey var. Sol tıklı kurşun geçirmez yapıyorsunuz. Tabi iyileştirdiğiniz zaman da oluyor o Uber şarj. Birinci silah. İkinci silahla iyileştiriyorsunuz. Altta gördüğünüz gibi Uber şarj var. Uber şarj %0. Elindeki eşya hızlı çözüm. İyileştirdiğiniz adamın özelliğine sahip oluyorsunuz. Örneğin adam hızlı koşuyor. Siz de hızlı koşarsınız. Aha. Bakın böyle görünmezliğiniz gidiyor. Peki ben çok güzel öldürdüm. Abi encimiz geldi. Şu makineleri göstereyim. Arkadaşlar işte böyle makineler. Bu makineler engineer vurduğu zaman metale gidiyor. Ah, medic diyor. E tuşuna basarak medic çağırıyorsunuz. Üstünüze artı işareti geliyor. Bak böyle düşman ateş ediyorlar makineler. Bana ateş etme. Hocam bana ateş etme. İyileşsene. Ana bakın arkadaşlar, Uber dediği böyle oluyor. Uber.